Merhaba sevgili lavantalarım, nasılsınız? Efendim? Harika. Ben de çok iyiyim. Bu hafta biliyorsunuz Naim Süleymanoğlu'nu öğreniyoruz. O bir sporcuydu. Hiç vakit kaybetmeden hikayemize başlayalım. Ama öncesinde şunu söyleyeyim size. Eğer siz de isterseniz hikayemizi okurken oradaki kahramanların hareketlerine eşlik edebilirsiniz. Anlaştık mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Tepeden tırnağa. Ben bir penguenim. Başımı yana döndürebilirim. Sen de döndürebilir misin? Elbette döndürebilirim. O zaman hadi bakalım başlar yana. Bravo size. Harikasınız. Ben bir zürafayım. Boynumu eğebilirim. Sen de eğebilir misin? Elbette eğebilirim. O zaman boyunlarımızı eğiyoruz. Evet. Harikasınız. Bravo. Ben bir bufaloyum. Omuzlarımı yukarı doğru kaldırabilirim. Sen de kaldırabilir misin? Elbette kaldırabilirim. Hadi o zaman omuzlar yukarı. Ve biraz daha. Bravo size, çok iyi. Ben bir maymunum. Kollarımı oynatabilirim. Sen de oynatabilir misin? Elbette oynatabilirim. O zaman hadi bakalım kollar yukarıya. Evet, çevir çevir yukarıya. Harika. Bravo sizlere. Ben bir fokum. El çırpabilirim. Sen de çırpabilir misin? Elbette çırparım. Hadi o zaman elleri görelim. Evet, bravo. Harikasınız. Ben bir gorilim. Göğsüme vurabilirim. Sen de vurabilir misin? Elbette vurabilirim. O zaman hadi bakalım göğsümüze hafifçe ama acıtmadan vuruyoruz. Bravo hepinize. Harikasınız. Ben bir kediyim. Sırtımı dikleştirebilirim. Sen de dikleştirebilir misin? Elbette dikleştirebilirim. O zaman sırtımız yukarıya. Evet, bakayım biraz daha. Bravo sizlere. Harikasınız. Ben bir timsahım. Kalçalarımı kıvırabilirim. Sen de kıvırabilir misin? Elbette kıvırabilirim. O zaman hazır mıyız? Hadi bakalım kalçaları kıvırıyoruz. Bir sağ, bir sol. Evet. Bravo sizlere. Harika gidiyor. Bravo hepinize.
Ben bir deveyim. Dizlerimi bükebilirim. Sen de bükebilir misin? Elbette bükebilirim. O zaman hadi bakalım. Evet, dizlerimizi bükmeye başlıyoruz. Evet, biraz daha, biraz daha. Bravo hepinize. Harikasınız. Ben bir eşeğim. Ayaklarımla tekme atabilirim. Sen de atabilir misin? Elbette atabilirim. O zaman hazır mıyız? Evet, tıpkı onun gibi etrafa dikkat edin. Yerinizi çarpmadan. Harikasınız. Eşyalara dikkat. Bravo sizlere. Ben bir filim. Ayaklarımı yere vurabilirim. Sen de vurabilir misin? Elbette vurabilirim. Hazır mıyız? Ram pam pam pam. Evet, bir sağ, bir sol. Bravo. Harikasınız hepiniz. Ben benim. Ayak parmaklarımı oynatabilirim. Sen de oynatabilir misin? Elbette oynatabilirim. O zaman ayak parmakları hareketlendi mi? İşte böyle. Bravo hepinize. Harikaydınız. Birazcık ısındık mı? Evet, spor öncesi biraz ısınmak çok önemli. Çünkü bütün sporcular spor yapmadan önce birazcık ısınma hareketleriyle kendilerini spora hazırlıyorlar. Sonrasında yaptıkları spor için harekete geçiyorlar. Bu harika bir şey. Biz de yeterince ısındığımıza göre, bir de bu hafta muhteşem bir sporcu olan Naim Süleymanoğlu'nu öğrendiğimize göre bugünkü görevimizi anlatabilirim. Bugün biz ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen göstereyim sizlere. Hop, oh, biraz ağır yapmışım, alamıyorum. Of, evet. Oh, başardım sanırım. Oh, oh, biraz fazla ağır olmuş yahu. Galiba ben bu halter işini biraz abarttım. Evet, bugün halter yapacağız. Burada gördüğünüz gibi pet şişelerim var. Ortada da bir tane oklavaya ihtiyacım var. Sonra bu pet şişeleri oklavamın kenarlarına yapıştırdıktan sonra halterim hazır. Tabii pet şişelerin içine birazcık su koyup daha kaldırabileceğimiz kadar ağır yapabiliriz. Bugünkü görevimiz bu. Herkes halterlerini yaptıktan sonra oh, biraz ağır. Benimle paylaşın olur mu? Oh, bir, oh, evet. Sanırım birden güçlendim. Halterlerden sonra hepinizin fotoğraflarını bekliyorum. Bakalım sizlerden nasıl halterler gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.